Merhaba, ben Edip. Bu videoya katılırsanız seyrettikten sonra bunu İstanbul Belediye Başkanı her kimse ona ulaştırmak için elinizden geleni yapınız. Twitter yoluyla, Facebook yoluyla paylaşın ta ki oralara ulaşsın. Burada paylaşacağım öneri böyle çok orijinal bir şey değil. Çoğunuzun aklına gelebilir. Ama bunu biraz ben savunmaya çalışacağım. <clears throat> İstanbul'u az önce ben oğlumun stajyer olarak hukuk doktorası yapıyor. Burada büyük bir hukuk firması var. Orada stajyer olarak çalışıyor. İlk kez onu ofisinde görmeye gittim. Oradaki işte hukukçulardan birisi, şirketin ortaklarından birisi, şirket denmiyor, firma deniyor sanıyorum. İstanbul'a gitmek istediğini falan söyledi. Hatta karısıyla birlikte 1990'larda İstanbul'a gidecekmiş, Yunanistan'daymış. O zaman Öcalan tutuklanmış. Bunun üzerine Amerika işte dikkatli olun falan, Türkiye'ye gidecek turistler için bir uyarı şey etmiş, yayınlamış. Bunun üzerine vazgeçmişler. Ben İstanbul'u tabii övüyorum. Mutlaka İstanbul'a gidiniz. Dünyanın en güzel yerlerinden birisi. Her <clears throat> nedir? Kilometresi tarihi bir yer. Ancak İstanbul'u överken de ister istemez onlara bir doğruyu söylemek zorunda kalıyorum. O da trafiğe dikkat edin. Trafik, yani kötü bir trafik demek zorunda kalıyorum. Geçenlerde yani 1 Ocak'ta başlayan ve 22 Ocak'ta biten 3 haftalık bir turum oldu Türkiye ve Avrupa'ya. Türkiye'de 8 şehir dolaştım ve Avrupa'da da 4 ülkeyi dolaştım. 25-30 konferansa katıldım konuşmacı olarak, birkaç yerde tartışmacı olarak. Orada İstanbul'un trafiği alabildiğine rahatsız edici gördüm. Trafiğe takılınca saatler sürebiliyor. Müthiş stres yaratıcı, alabildiğine israf edici, havayı kirletici, her yönüyle felaket bir olay. Ancak sanıyorum siz alışmışsınız. Örnek olarak çoğunuz bilir, işitmişsinizdir. Bu şey örneği var, haşlanmış kurbağa örneği. Kısaca anlatayım. Bir kurbağayı sıcak suya atarsın, birdenbire sıcaklığını hisseder ve atlar, kendini kovalan zıplar, kurtulmaya çalışır. Kurtulur diyelim. Ancak bunu ılık suya atsanız kurbağayı, yavaş yavaş suyun ısısını artsanız, yavaş yavaş kaynar su ekleseniz belli bir Şeyi fark etmez. O aradaki farkı fark etmeyeceği için haşlanarak ölür. Bu maalesef bu haşlanmış kurbağa sendromu deniyor buna. Bu bizim için çok önemli. Bir bakıma yararlı bir şey. Yani değişime karşı değişimlere adaptasyon sağlıyoruz, adapte oluyoruz. Bu yaratılış nedir? Survival. Yaşamamız için önemli bir meziyet. Fakat aynı zamanda zehire de alışıyoruz ve zehir sonunda bizi yavaş yavaş öldürüyor veya kötülükler. Bunu ilk zaman ilk defa Beyrut'ta sivil savaş, iç savaş çıktığı zaman bu benim aklıma gelmişti. Ya bu insanlar her gün bu kadar bombalar patlıyor o Beyrut'ta, niye bu şehri terk etmiyorlar diye düşünmüştüm. Ama o zaman dedim ki ya bu birdenbire bu bombalar patlamaya başlamadı her tarafta. Birdenbire böyle 20 ölü, 30 ölü falan olmadı. Yavaş yavaş başladı. İşte bir ölü, iki ölü, birkaç gün arayla böyle. Yavaş yavaş alıştılar buna. Yavaş yavaş alışma çok kötü. Maalesef İstanbul trafiği de sizi öldürüyor. Her yönüyle sizi mahvediyor. Hayatınızın kalitesi gidiyor. Alabildiğine stresli bir hayat. Saatlerinizi trafikte geçiriyorsunuz. Bu çok önemli. Bunu ciddiye alınız ve belediye başkanının ilk işi bunu çözümlemek olsun. Şimdi önerim şu. Amaç nedir? Arabalardan, otomotivden amaç nedir? Amaç A noktasından B noktasına gitmektir. Bir noktadan bir noktaya gitmek, İnşallah geri dönmektir. <laughs> Eğer evinle iyi geçiniyorsan inşallah. Gidip gelmektir. Genelde iş için gidip gelmektir. Daha başka arkadaş dost ziyaretleri için veyahut da okul için falan. O halde amaç bu. Peki şu anda araçlar bu amacı sağlıyor mu? Sağlamıyor. Tam tersine felaket. Trafik tıkanıklığı, yollar tıkalı. Daracık yollar var İstanbul'un. Üf, rezalet bir şey ya. Yaya olarak da yürüyemiyorsun. Bisikletli hele mümkün değil. O halde ne yapmak lazım? Bir sene şey vermeli, mühlet vermeli. Bütün araçlar İstanbul'da yasak. Sadece kamu taşıtma otobüsler, trenler, işte ne deniyor, troleybüsler mi neler derseniz. Sadece toplu kamu taşıma araçları ki onlar da minimum bir sayı verilmesi lazım. Ve hatta kilogram oranı, yani yolcuyla arabanın ağırlığının bir oranı olması lazım. Ufak minibüslerde olmaması lazım mesela. O da yeterli olmayabilir. Veyahut da belki o düşünülebilir ilk etapta ama onlar da giderilmesi lazım. Bunlar natural gaz, doğal gazla çalışması lazım. Nasıl olacak? Edip olur mu böyle? Niye olmasın? Şimdi bir ufak bir hesapları yapalım. Bak hesap.
Bu 2013 yılının son aylarına göre Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Türkiye'de kayıtlı bulunan araçların, otomotiv araçların sayısı 17 milyon 579 bin, yaklaşık 18 milyon. İstanbul bunun %18'ine sahip, özür dilerim, %18'ine, yaklaşık 5'te birine sahip oluyor. İstanbul'daki araçların sayısı 3 milyon 178 binmiş. Şu anda 3 milyonu aşıyor elbette. Şimdi İstanbul'da 3 milyon araç var. Bu çoğalmıştır da geçen yıldan itibaren. 3 milyon araç. 3 milyondan fazla, o fazla olanların bir kısmı işte otobüs, motobüstür falan diyelim. 3 milyon otomotiv, taksi, maksi işte bunlar var. Şimdi ve bunların büyük bir kısmı da ithalat. Türkiye'de 2013 yılında her 100 otomobilden 78'i ithalmiş. Şu listeye bakınız. Şu alttaki, şu öndeki, üstteki bir bilgiyi bir koyunuz. Ondan sonra alttaki liste. Volkswagen başta, ondan sonra Ford, Opel gidiyor. Bunlar da sayıları. Yılda ithal sayısı. Müthiş para gidiyor bunlara. %78'i <coughs> ithalmiş. Yani ithal veya diğer, buna para gidiyor. Eğer her birisine yaklaşık 40 bin YTL desek ortalama, daha fazlaları var, daha böyle düşük. 3 milyon araç, belki de daha aşağıdır diyebiliriz ama bir de Mercedesler var, çok böyle pahalı araçlar da var. Bunlar eğer 40'sa 40 çarpı 3 120, 40 bin YTL ise 120 bin, bini milyonla çarpı için 120 milyar YTL. Bunu nasıl yapıyordunuz? TL nasıl yapıyordunuz ya? Böyle miydi? Böyle bir şey mi yapıyordunuz? Ben bunu pek hiç kullanmadım. Neyse, Türk parası TL 120 milyar. Bu kadar para buna harcanıyor. Düşünün. Yani bu artık her 5 yılda bir diyelim ki bu harcanıyor ama bunun bir de masrafları var. Araba tamir masrafları var. Her bir arabaya benzin koyuyorsun. Düşün kaç ton çelik. Arabada bazen bir kişi oluyor. Bir kişi o kadar ton çeliği, o kadar ton çelik bir kişiyi götürmek için hareket ettiriliyor. Müthiş bir israf da var. Ondan sonra yedek parçalar var, bakımı var falan filan. Müthiş bir Yerli sermayeden, bütün Türkiye'den para gidiyor dışarıya. %78. Büyük, yaklaşık %80. Yani her yıl kaç milyar dolar dışarıya otomobil için gidiyor. Şimdi bütün bunlar Türkiye'de kalabilir. Bir trafik açılabilir. Trafik açılır. Ne yapılır? Saat diyelim ki atıyorum bu 9'da olabilir, olabilir. Gece diyelim ki 9'dan sabah 6'ya kadar taksilere izin var. Taksilere ve kamyonlara nakliyat İstanbul içinde. Ama 6'dan sonra ceza verilecek. Yani sabah 6'dan gece 9'a, hatta 10'da olabilir duruma göre. Gece diyelim ki 9'a kadar kesinlikle kamyonlara, nakliyat kamyonlarına, taksilere ve otomotivlere, yani hem böyle şoförlerin kullandığı kiralanan taksiler olsun veya da insanların kullandığı otomotiv araçlar olsun. Bunlara, özel araçlara kesinlikle yer olmayacak. Otobüsler olacak, doğal gazla çalışsın. Ondan sonra demir yolları konacak daha sonra ama otobüsler. Peki ne olacak bu arabalar? Valla devlet bunları ihraç edebilir. Gelen parayı size öder. Açık artırmalar yapılır. Uluslararası açık artırmalar. Bu arabalar gitsin Çin'e, başka yere gitsin. Veyahut da denize dökülsün. Veyahut da hurdaya gitsin. Sonunda kar edeceksin. O araba nedir? Amacı nedir o araba? Seni bir nokta bir noktaya getirecek. Sen bir noktadan bir noktaya gidebileceksin. Hatta araban için kişi, devlet araba aldığı vakit sana diyelim ki herkese bir yıllık şey, araban varsa bir yıllık bir şey verecek devlet. Vergileri kullanacak ama sonunda Türkiye kazanacak. Herkes kazanacak. Bir yıllık bilet verecek. Bedava bilet. Otobüs. Böylece o arabadan kurtulacaksın, Allah'a hamdolsun. Trafik açılacak. Aynı zamanda bir de arabayı sürmeyeceksin. Ne gereği var? Şoför var. Otobüste veyahut da trende. O otursun, kitap okursun. Doğru dürüst bir şey öğrenirsin gidersen. Ah, stresli olmazsın. Keyfin yerinde olur. Yanındaki insanla konuşursun, bir şeyler öğrenirsin. Çok önemli, bir şeyler öğren. Mesleğiyle ilgili bir şey öğren. Böyle politika, din konuşma. Mesleğini öğren. Mesleksiz bile olsa o insanın sokakta bir deneyimi vardır. Sen de paylaş kendi şeylerini. Birbirlerinizi tanıyın. Yardım edebilirsin, o sana yardım edebilir. O daha sonraki iş. Ama birbirinizi tanıyın. Has.
Hatta otobüslerde telefonlarınıza girmemeniz lazım. En iyisi o. Yan yana oturuyorsunuz. İkiniz de ta tanımadığınız uzaktaki insanlarla haberleşiyorsunuz. Ya üç boyutlu yan yana oturuyorsunuz. Üç boyutlu. <laughs> Parmakla tik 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 harf harfi yazmaya da gerek yok. Konuş. Doğal, basit. Görebiliyorsun insanı. Neyse, şimdi şey diyoruz. Peki bazı insanlar var ki biraz aşağılık duyguları vardır. Bazı insanlar var ki çocukken kompleksleri olmuştur. Bir şeylere sahip olmak istemiştir. Kavga etmiştir onun için. Bir araba olması gerekiyor falan. Böyle hastalıklı tipler var. Gösteriş yapmak istiyor Mercedes'iyle veya Ford'uyla veya Opel'iyle veya Volkswagen'iyle. <laughs> Acayip insanlar var. Onlar için de bir yer olsun. O zaman şöyle bir İstanbul diyelim. Halici çizeyim ya. Ondan sonra şöyle. Ya böyle miydi ya? Bu da Boğaz diyelim. İzmit, İzmir, kusura bakmayın sizi. Burası güya Marmara. Bağışlayın beni yani bu uzaktan, uzaydan gözü bozuk bir adam bakarsa öyle görünüyor. Sanıyorum Tekirdağ buralarda, İstanbul burası. Artık merkez bir yer bulunur. Oradan 10 kilometre denir. 15 kilometre daire içerisinde araba girişi yasak. Bu arada sadece ambulans ve polis arabaları izin verilecek ve bunların sayısındaki artış da dikkatle incelenecek. Hani bakarsın bir aşağıdan diyelim ki ülkenin başında Murat Ülker, parası var, birdenbire polis arabası şeyine bir polis arabası kiralar veya da ambulans tutar veya da bir ambulans satın alır. Bunları şey etmek lazım, bunları izlemek lazım. Şöyle nasıl izlenir? Yasa geçirmek lazım. Vatandaşların herhangi birisi ambulansı veyahut da polis arabasını istismar eden bir politikacı veya da bir iş adamı veya bir din tüccarını eğer şey derse, tespit ederse, belirlerse, diyelim ki bir ambulans gidiyor bir villanın önünde duruyor sık sık. Aha, bunu şey ederse bu kişiye devlet şöyle yapacak, mahkeme kararıyla, böyle mahkeme kararına da gerek yok. Devlet buna asgari ücretle bir yıllık maaşı ödül olarak verecek. Ve bu da o yakalanan kişinin, bu yasayı suistimal eden kişinin şeyinden, maaşından alınacak veyahut da servetinden alınacak. Tekrar ediyorum. Bir bakarsın ben cumhurbaşkanıyım falan der adamın teki. Veyahut da ben başbakanım. Ben halk gibi olur muyum? Halk beni seçmiş ama ben kralım. Sultan, ecdadımız yaşasın, haremlik, işte Topkapı Sarayı falan filan. İşte ben öyleyim, ayrıcalığım var diyememesi lazım. O da kamu şeyiyle gitmesi lazım kesinlikle. Otobüse gidin çünkü trafik artık açık. Herkesle birlikte o da trafiğe gidecek. Ama adam hani polis arabasına saklanıyor. <laughs> Veyahut da ambulansa giriyor falan gizlice. Eğer yakalarsanız başbakan da olsa, cumhurbaşkanı da olsa, belediye başkanı da olsa, kim olursa olsun. Veyahut da din tüccarı, diyelim ki Türkiye'de bir sürü var bunlar. Bunu eğer belirlerseniz ödül almanız lazım. Ödül nedir? Bir yıllık asgari ücretin mukabili, bir yıllık asgari ücret maaşa mukabil olan para o kişinin maaşından veya servetinden alınıp sana verilecek. Böylece vatandaşlar uyanık olacaklar. Kimse bunu istismar edemeyecek. O halde İstanbul'un sokakları açık olacak. Park diye bir sorun söz konusu olmayacak. Hatta bir şerit de düz yerlerde şerit de şeylere, bisikletlere ayrılacak. Bisikletler. Motosiklete izin de verilmemesi lazım. Çünkü onlar bir sürü hem gürültü çıkarırlar hem de havayı bozarlar hem de bir sürü stres oluştururlar. Araya girerler, maraya girerler. Maalesef Türkiye'de yasalara insanlar uymuyor maalesef. Yani ben Avrupa'yı da görmüşüm, Amerika'yı da görmüşüm. Türkiye'de insanlar birbirlerinin hakkını yemek için yarışıyorlar. Bunu marifet zannediyor. Dindarlık, sevap kazanıyor adam böylece. <laughs> Ya din konusuna gelince mangalda kül bırakmıyorlar ama her türlü sahtekarlık, haksızlık orada bir şey, marifet. Neyse, ne yapıyorduk? Ha. Şimdi diyorum ki burası Tekirdağ, Edirne şurada bir yerde değil mi? Bir saniye. Edirne burada bir yerde. Lüleburgaz da burada bir yerde. Lüleburgaz, Edirne, Tekirdağ, Edirne, İstanbul, Edirne ve hatta Tekirdağ, Edirne şu üçgende ama kıyıya yakın olmayacak bir bölge arabalarıyla hava atmak isteyenler için ayrılacak. Böylece diyelim ki senin bir araban var. Onunla sağa sola hava atmak istiyorsun. Buyur. O zaman orası açık. Oraya gideceksin. Tabii ne zaman gideceksin? Şehirden ne zaman çıkacaksın? Gece 9'dan sonra çıkabilirsin. 6'dan sonra çıkamazsın. Sabah 6'dan gece 9'a kadar çıkamazsın. Ha, çıkarsın, gidersin orada, arabanla sağa sola hava atarsın, geri gelirsin. Tamam mı? Neyse, trafik sorunuyla ilgili kısaca özetli şey etmek lazım. Bütün arabaları sadece polis, ambulans hariç, bunun dışında sadece taşıma araçları olacak, büyük taşıma araçları. Bunlar da Yolcu oranı, yolcunun şey oranı önemlidir. Arabanın ağırlığına oranı önemlidir. Ve fuel efficiency ne demek ya bu yakıt ekonomisi de önemlidir. Bunlar iyice hesaplanacak ve İstanbul bundan sonra harika bir şehir olacak. İstediğin yere hızlı gidebileceksin. Taksiler ve özel arabalar gece 9 ile sabah 6'ya kadar olacak. Sabah 6'yı bir dakika ise polis ona bilet vermesi, alması, ceza vermesi lazım. Umarım anlaşıldı. Gayet kolay bir şey. Bunu tartışalım ve bu mesajımı iletin. Yani gerekli mercileri ve siz de kendinizi bu konuda hem bilgilendirin hem de şey edin. Yani bunu ciddiye alın. Hayatınızdan en önemli saatler sizi hem de alabildiğine strese koyuyor. Özellikle paranızı yakıyor sürekli. Trafikte takılıyorsunuz. Büyük bir hata. Aynı zamanda onu da soluyorsunuz. Hem havanız temiz olur, trafik hızlı olur, yollar tıkanmaz. Böyle İstanbul'un yolları parklarla falan olmaz. Bisikletli insanlar olur, çocuklar eğlenebilirler sokaklarda, yayalar rahatlıkla yürüyebilirler. Daha temiz olur. Selam ve sevgilerimle.